Allah Allah. Hoşuma gitti. Oo, aleykümselam Alper'im. Hoş geldin. Uyumadın mı sen? Sen uyumadın mı? <clears throat> Hmm. <clears throat> Seni de mi uyku tutmadı? Ben de kitap okudum dedim yayın açayım. Çok şükür iyiyim. Sen nasılsın Alper'im? İyi misin? <clears throat> En sevdiğim adam. Eyvallah Emre. Cansın sen. Canını yerim senin. <clears throat> Ee, uyku tutmadı. Sen de dedin Hüseyin abinin bir yayınına gireyim. Bir bakayım. Ne yapıyor? Afiyet olsun. Eyvallah, teşekkür ederim. <clears throat> Sultan Feth Ali bin Haydar Ali. <laughs> Bu nasıl isim? Aleykümselam. Sıradan bir insanım. İşim ihracatla uğraşıyorum. Ee, tevafuk olmuş. Anladım Alper'im. Eyvallah.
<clears throat> Kim bilir kimler var. Yeni gelenler hoş geldiniz. Kanalımıza hoş geldiniz. Hindistan'da eski bir sultan İngilizlere karşı savaşırken şehit oldu. Anladım. Tüm şehitlere selam olsun. Tüm şehitlere selam olsun. Rabbim bizi de şehitler zümresinden kılsın. Allah yolunda ölenlere ölü demeyin. Onlar diridir fakat siz bilmezsiniz. Selam olsun. <clears throat> E daha daha ne var ne yok. Daha daha nasılsınız? Bu zamana kadar hiç... Onu ben ayarlamıyorum ki Alper'im. Onu YouTube ayarlıyor. O benim elimde değil maalesef. Çok şükür ben de iyiyim elhamdülillah. Rabbime şükürler olsun. Allah var, gam yok. Estağfurullah. Ben seni yanlış anlamam ki Alper. Sen benim küçük kardeşimsin.
Siz benim ikinci... Eyvallah canım benim. Cansın sen. Oo, Yasemin hocam hoş geldin. Evet. Yaklaşık sekiz dakikadır yayın açmışım. Yazan eden olmadı mübarek hocam. Kimse halimizi hatırımızı sormadı. Aa, ben de dedim yayın açayım o zaman. Oo, hafızım da geldi. Aleykümselam. Sen neredesin kaçak? Nerelerdesin sen? Ne oldu? Senin telefonun kırıldı, bir şeyler oldu. Başka hesapla geldin. Anlat bakalım. Nedir? Mevzu ne usta? <laughs> Aynen. Hafız. Şimdi senin telefonun kırıldı. Ahmet'in telefonundasın. Bu Ahmet neyin oluyordu senin? <clears throat> Ben de eve yeni girdim. Saat beş gibiydi. Eve döndüm. Hadi ya, yapma ya. Geçmiş olsun. Babaannen iyidir inşallah.
Rabbim acil şifalar versin. Yasemin hocam. Aç susuz perişan haldeyim. Başın çok ağrı. Ha, bir ağrı kesici iç. Elini yüzünü yıka. Bir su iç. E, bir şeyler ye inşallah. Aleykümselam. He, Ahmet dört senelik dostun, anladım. Anladım hafızım. Var mı mübarek hocam yapabileceğimiz bir şey? Sırtında kırık var dediler. Kimse yok. Hadi ya. Üzüldüm valla. Çok geçmiş olsun. Hiç ailen, annen, baban yardımcı olmadılar mı? Amin cümlemizden. Geçmiş olsun Rabbim. Amin, amin. Annem geldi sonradan yanımıza. Ben bıraktım geldim. İşte. He, annen şu an yanında, sen eve geldin. Anladım. <clears throat> Çok çok geçmiş olsun. Üzüldük valla. Hafız, ben bunu böyle yakınlaştırınca sizde de oluyormuş ha böyle yakın. He, bizde de yakın oluyor. Vallahi böyle yak yapıyorum ya böyle sizde de yakın oluyor. Vallahi hafızım özlemişiz seni ya. <clears throat> Arada gel. Yasemin hocam tekrardan soralım, var mı yapabileceğimiz bir şey?
Yakınlaştırsanız da bir hocam. Aa, aleykümselam. Hoş geldin Abdurrahman'ım. <coughs> Elim kolum ağrıdı ya. Komik komik mi duruyor? Ondan bundan sonra yakın yaparız. <laughs> Evet biraz. <clears throat> E hafızım anlat bakalım medrese nasıl geçiyor? Canım hafızım. Aleykümselam. Yok hocam Allah razı olsun. Benim başım çok ağrıyor. Müsaadenizle kapatayım. Allah senden de razı olsun Yasemin hocam. Geçmiş olsun. Allah şifalar versin. Kendinize çok iyi bakın. Hayırlı geceler. Evet herkes herkes Yasemin hocamıza dua etsin. Hocam bugün çok iyi oynadın. Diribin, tribünlere yazacaksın herhalde. Çok iyiydi. Diribinlerin. Oğlum, iltifat mı ettin, hakaret mi ettin? Muhammed anlamadım ben seni. Aboneler uçmuş. He kaç olmuş? dokuz yüz en son dokuz yüzü geçmişti. Maşallah. Ya geçin bu ebced gibi matematik hesabı. Çok kaydiye alınacak bir şey değil. Abi ilk insanlar var mıydı? Vardı.
dokuz yüz otuz yedi olmuş maşallah diyelim. Evet, herkes bir maşallah çeksin. Benim modum düştü ya. <clears throat> Sağ kanat mı? <laughs> Yok, maç yapmadık ki. Ama Türkiye olarak Gürcistan'ı nasıl iteledik? üç iki. Usta bana müsaade, seni gör. Ay canım hafızım, senin canını yerim. Hiç böyle geliyor muydun yayınlara? Öğlen möğlen hafız. Yüzlerce insan geliyor. Böyle kavga ediyoruz. Selefi, hadisi inkarcısı hepsini tokatlıyoruz böyle. Gördün mü hafız sen onları? Ee, anladım. Tamam hafızım. Ben futbol çok iyi oynuyordum lan bir ara. Tarihselcileri tanıtır mısın? Abi tarihselciler yani Kur'an'ı bir nevi <laughs> inkar ediyor yani. Şey diyor ya. <clears throat> Bunlar meşailerden daha beter. Yani meşailer yine bazı şeyleri kabul ediyor. Bunlar tamamen şunu diyor. Allah Kur'an'da retorik yapıyor. Her şey o zamana ait. Abi bildiğini inkar ediyor. Kıyamet sahneleri o zamana ait. Cennet, ce- cehennem, ahiret, ahiretin varlığı. Hepsi, bunların hepsi Arap'a ait. İkindi vakti. Ha denk geldin yani değil mi Hafız? İşte ne bileyim Allah'ın hükümleri, şerri konular, yani her şey, hukuk, hepsi. Hepsi o zamana ait. <laughs> Oğlum Allah bu dini niye gönderdi o zaman? Bir defa denk geldik. He tamam hafızım. Gel gel ara ara gel. Yani bu Allah bu dini niye gönderdi o zaman? Her şey o zamana aitse, cennet, cehennem tasviri, ahiret falan hepsi o zamana aitse Allah niye gönderdi bu dini? Mustafa İslamoğlu var ya. Şey İslamoğlu diyor Mustafa Öztürk.
Oğlum tarihsel, tarihçiyim yok tarihçi ayrı. Tarihsel olacağınıza gidin dinden çıkın daha iyi. <laughs> Allah razı olsun Furkan'ım, hoş geldin kardeşim. Hoş geldin. <clears throat> Tarihsel ne ki? Ne sen sor ne ben anlatayım kardeş. Başımıza bela olmuşlar. Ümmetin başına bela olmuşlar. Tarihsel. <clears throat> Yani bunlar Kur'an, Kur'an'da sadece Allah, Allah'ın birliği, peygamberliğin işte nübüvvet, gerisi Arap o zamana ait. Araplara ait. İşte cennet cehennem yok. Allah retorik yapıyor diyor. O Araplara ait yani teşvik amaçlı falan. Kıyamet falan kopmayacak yani o mucizeler falan teşvik amaçlı. <laughs> Oğlum git Kur'an'ı inkar et daha iyi. İnanmıyorum de daha iyi. Yani hukuk olsun her şey, her şey. Her şey diyor o zamana ait. Yani evrensel değil diyor. Kur'an-ı Kerim evrensel değil diyor. Tarihsel. Sadece o zamana ait diyor. Yani bunlar meşaileri de geçtiler yani bunlar. Allah'ım yarabbim. Bir bunlar eksikti. <clears throat> Yani namaz, oruç hepsi o zamana ait diyor. Hayır, Kur'an'da Türkler geçmiyor. Hayır, cennet, cehennem şöyle. O zamana ait diyor. O zamana <clears throat> ait bir tasvir diyor. Teşvik amaçlı. Ontolojik olarak inanmıyorlar. <clears throat> Huri bence günümüzü. Aha.
Maturidiyim ben. Şimdi tarihselciliği bilmediğimizi de iddia ettiler. Açın oğlum. Açın. Mustafa Öztürk'ün sizin bu zamana ait, tabii bu zayıf tarihselcilik var, güçlü tarihselcilik var. İkiye ayrılıyor da. Bu hard güçlü tarihselciliği savunanlar. Açın. Namaz, oruç, işte el kesme, işte zina yapana yüz sopa, hepsi, hepsi o zamana ait diyor. Adı üstünde güçlü tarihselcilik, o zamana ait, o zamanın normlarına ait. Yani bunlar diyor ki Allah bir din gönderdi. <laughs> O gönderdiği din orada sıkıştı kaldı. <laughs> Lan niye bu din geldi? Bu din evrensel değilse. <clears throat> Ya hadi, hadi ya, hadi ya. Ne bunun temel kıstası ne? İşinize gelince kıyamet sahnelerini, el kesmeyi, cezayı, hukuku, tarihsel diyorsunuz. İçinize tabii işine gelmeyince de namaz o zamana ait değildi. Ney? Namazın temel am- amacı bir Rabbe yakınlık ise adam yoga yapsın. <laughs> Ney buna cevabınız ne? Evet, kimin kimin kuyruğuna basıyorsak, kimin kimin kuyruğuna basıyorsak, kimin kuyruğuna basıyorsak <laughs> bizi bilmemekle hitap ediyor ya. Hadi git ya. Hadi, hadi, hadi. Neyse, ben birazdan kapatacağım. <clears throat> Mustafa Öztürk tarihselci değil. O adam tarihselci değilse ben tarihselciyim. <laughs> Ya hadi git. Neyse dostlar, ben gidiyorum. Kendinize çok iyi bakın.
Tamam canım arkadaşım. Bu tarihselciliğin türevleri de var. Meşşailerden, meşşailerden gelen bir akım, ekol, ekoldür tarihselcilik. Ama bunun hard, hard pozisyonu, bu pozitif bağlamdaki tarihselciliği günümüzde gördüğümüz bu bağlamda Fazlur Rahmanlar, Mustafa Öztürkler, bu bağlamda az önce bir konuşma yaptık. Belki siz bu türeve dahil olmayan olabilirsiniz. Başka bir koluna <laughs> mensup oluyor olabilirsiniz. Ama günümüzde müşahede edilen şey budur. Tamam mı? <clears throat> Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet.